Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın yeni bir kostüm videosuyla devam ediyoruz. Brawl Stars'ı çok sevmiştiniz. Devam edelim mi dedik ve devam etmeye karar verdik. Ben en son gösterdiğimde sekiz bin kupa filandım galiba. Biraz kastım arkadaşlar. Ee, otuz karakter yaptım. Biliyorsunuz en son Hayber Rafs'ı falan çıkarmıştık. Sonra ben Gale'ı çıkarttım. mister P çıkarttım. Sonra B çıkarttım. Nedir onun adı? He. Şey de aldım. Stu. dört karakter. He, bu arada yeni bir kostüm geldi. He, Piper da çıkardım. Mega kutu Darryl. Darryl. Bunu oynayanlar biliyor. Mega kutu. Dur size göstereyim şöyle. Bak bu normal Darryl. Bak gördüğünüz gibi mega kutu. Ama aslında Darryl. Dur hatta bir kutu, e, mega kutumuz vardı. Açalım. Evet, mega kutumuz açıldı. Dur. Şimdi arkadaşlar dükkanda satılıyordu. Ücretsiz. Ben de bu ne dedim. Baktım bir de acaba karakter mi dedim. Sonra bir baktım ki şeymiş, e, nedir onun adı? E, he, mega kutu. Bugün bununla biraz oynayacağız. Yeni karakterlerimle biraz oynayacağız. İlk, ilk neyle başlayalım? G. Yok yok, B ile başlayalım. B, B. Ama B seçilikmiş zaten. Hayır hayır, dur dur. Dur şunu bir alalım. Lan lan. Elmas kapmaca günün adayları. Onu da belki başka bir zaman oynarız. Arkadaşlar bu video on like bekliyorum. on like gelirse videonun devamı gelecek. Yani Brawl Stars üç geliyor arkadaşlar. Şöyle. Sups. Sups. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Yani oyunun sesinden, çünkü benim sesim duyulmuyor. Uf. Biraz da benim sesimi duyun diye sesini kıstım. Hop. Selamünaleyküm. Aleyküm selam yapma la. Lan Byron amca ya. Sana çok gıcığım Byron amca.
Hop, Byron amcamıza iki tane yedirdik, öldü. Geberdi. Al sana. Orada mısın? Yok değilsin, tamam. Şuraya doğru git. İçeceği alıp dasçı, dalacağım adamı. Şıkı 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 şıkı. Burada burada burada. Byron amcamız da geldi. Byron amca hoş geldin ya. Ben de seni bekliyordum. <sighs> Ya üf ya. Neyse. Aa, kazanmamışız. Aa, size gösterdiğim. Sen ne bekliyorsun orada? Ne bekliyorsun? Oo, altmış jeton birden verdi. Bravo oyuna. He bu arada yeni karakter de gelmişti. Onu da bir gösterelim. Hemen şöyle. kırk sekiz vardı. Benim gösterdiğimde kırk altı mıydı neydi? İki karakter geldi. Bir arkadaşlar önce şunu tanıtayım. Squeak gizemli bir karakter. sekizinci gizemlimiz arkadaşlar. Önce bunu tanıtalım. Şöyle telefonumuzu elimize aldık. Bakın uzak bir karakter. Çok da ama alan hasarı veriyor bak. Mesela şu duvara atsam yapışır. Adamlara atsam mesela yapışıyor bak. Mesela ben şimdi şununla bir savaşacağım. Şak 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 şak. Böyle ultisini göstereyim şurada. Şurada çok iyiler. Boom. Ultisi daha çok patlıyor. Ama biraz yani çok da iyi bir karakter değil arkadaşlar. Yani işte Squeak de böyleydi. Çok da iyi bir karakter değil ama şöyle hemen. Bende otuzu var gördüğünüz gibi. Ve Buz diye bir karakter geliyor. Kaç gün kalmış? yedinci sezonda geliyor. dört gün sonra geliyormuş arkadaşlar. Buz. Havalı, havalı, havuç kafalı. Havalı bir karakter. Gözlükler şekil önümden çekil yapıyor bildiğin. Evet, dene diyelim. Bu karakteri ben çok sevdim. Size göstereceğim. Bak şu çevre var ya. Şu, bu çevrede özel gücü doluyor. Yakın bir karakter. Şak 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 şak. Bak özel gücünü attığında selamünaleyküm geldim. Allah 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 yapıyor. Ve sonra kaçamıyor. He, bir adamı tutturman lazım kaçmak için. Anneciğim. Allah geldim lan. Ay şıbı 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 şıbı. Aa dur bir dakika, yeni bir şey keşfettim. Ben şimdi bunu duvara atsam duvara da kaçabiliyor arkadaşlar. Duvara da kaçabiliyor.
Mesela ben şimdi şuraya desem beni şuraya götürecek mi? Vallahi götürüyor. Gel lan buraya. Hoşa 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 hoşa. Kaç desem. Nasıl? Oha, ağzından mı ateş ediyor bu? Ağzından düdüğünden şey e, hava çıkararak. Evet, şimdi buraya dalıyoruz. Zındım. Dım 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 dım. Tamam, içlerinden geçtik. Bak bunlar buradan götürdük. Şimdi de gelelim asıl olaya. Dıbdus. Kutumuz gene açıldı. Şimdi bunda günün adaylarında <gasps> günün adaylarında oynayacaktım ya. Oo, iki tane. İki tane. İlk defa şans. Lan daha önce iki tane Darryl gelmişti. Şimdi de iki tane özel Darryl geldi. Kaçın. Oha, üç tane. Bir dakika. Bunun yeni şey rozetini takalım arkadaşlar. Bu oyundan sonra bununla bir el daha oynarız. Yeni rozetini falan takarız. Yani. Ben şu adama dalacağım ya. Gel lan buraya. Tamam. Her yer kutu kaynıyor arkadaşlar. Kutular açılıyor kapanıyor ya. Gale dedeciğim geliyorum. Çık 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 çık. Anneciğim. Helal lan. Bak yeni rozeti şu. Şurada. Benimki ise eski dere rozeti. Selamünaleyküm. Buzu çok sevdim ben ya. Buz karakterini aldım. Anneciğim. Hop kandırdım ya. Anneciğim vazgeçtim. Kandırmadım. Abi tamam kandırmadım. Ben bir şey yapmadım. Kötülük yaptım. Gel lan buraya. Yedi canı kaldı. Kaçın anneciğim. Kızdı. Geliyorum ben, geliyorum dur. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Hiç bekletmeyin, ben sizi hemen bir öldüreyim. Edgar sen de gel lan. Oo Leon kardeş. Ne yapıyorsun? Dur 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 ben seni alacağım dur. Ya al alamayacağım. Neyse bir şey olmaz. Ne gülüyorsun lan?
Biz de kaybetmedik ki. Biz de güzel kupa aldık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Darryl'a geliyoruz. Bum yapıyoruz ve artık yeni rozetimiz takılı. Beyazda oynayalım bununla. Bundan sonra arkadaşlar videoyu kap... Gene! Gene dur şuraya yeni rozeti bir atalım. Onda da var mı? Onda da var. Bildiğin ikizim. Ama ikizim dedim ya, o öldü ben de öldüm. Abav! Ne eksiydik be? Üç kupa. Lan yeni görev geldi. Darryl olsun. Ya üf. Oha beş tane gelmiş maşallah. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Videoyu burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Yarın e, yeni bir video gelebilir mi? Galiba gelemeyebilir arkadaşlar. Çünkü e, babam var da. Babam var. Duymasın, şu anda uyuyor. Ee, yarın yeni video yok. Ya yarın değil galiba, öbürsü gün gelebilir, bilmiyorum. Yani neydi? Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.